Merhaba arkadaşlar, yeni serimiz Gereksiz Video serisiyle berabersiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Hey çocuklar, bakın yeni bir icadım var. Neymiş bu icat? Artık insanları ölümsüz yapabiliyorum. Vay, çok iyi. Ama bunu dünyaya yarar yaymamalısın. Boş ver, bir şey olmaz. Bunu kimin üzerinde deneyeyim? Bence Purple'ın üzerinde dene. Purple bir denek olmayı her zaman çok istedi. Evet, bence de Purple'ın üzerinde dene. Tamam, o zaman Purple çağırın gelsin. Ne oldu Red? Bak, bu ilacı denemek ister misin? Aa evet, tabii ki de. Hadi hemen. Tamam, yaklaş bakalım. İyi mi? Ah, kötü hissediyorum, midem ağrıyor. Pur pur Purple iyi misin? İyi hissetmiyorum. Çok kötü bir haldeyim. Çok açım. Aa, gel buraya. Nam nam nam. Aa, olamaz, yardım edin çocuklar. Orange, sessiz ol. Purple bizi bulabilir. O, o ilacın bir yan etkisi olmalı bu. Hayır, ilaç ölü karşısındakini ölümsüz yapıyor. Ama daha da kötüsü onu agresifleştiriyor ve daha güçlü yapıyor. Ne yapacağız? Purple bizi bulursa hemen öldürür. Hem yaralısın. Merak etme, dayanabilirim. Ama bizim Blue ile Green'i hemen bulmamız lazım. Tamam, hadi sessizce yanlarına gidelim. Olamaz. Pink'i öldürmüş. Ne yapacağız? Hemen panzehir hazırlamalıyım. Bence de. Ama önce bulmalıyız. Haklısın, hadi gel. Pink'i de kurtarmamız lazım. Hey Blue, Green nerede? Bilmiyorum. En son etraf karardı ve Green'i göremedim. Olamaz. O hem kör, yönünü de bulamaz. Ne yapacağız? Yolda gelirken Pink ölmüştü. Gördünüz mü? Evet, gördük. Ama bu çok kötü bir haber. Hemen ben panzehir yapmalıyım. Deney odasına gitmeliyiz. Tamam ama Purple deney odasının önünde ne yapacağız? Dikkatini dağıtacağım. Olamaz Green, hemen kaç. Ya. Aa!
Aa. Arkadaşlar siz hemen kaçın, deney odasına gidin. Ben bununla ilgilenirim. Ama Green bu çok tehlikeli, bunu yapma. Başka seçeneğim yok. Aa. Aa. Olamaz. Neyse, iyileştirmek için panzehir yaptığımda Green'e de bir tane yapalım. Hadi gelin deney odasına gidelim. İşte ilaç hazır. Hemen bunu gidip Purple'a vermem lazım. Dikkatli ol, seni yakalayabilir. Dikkatli olacağım, tamam. Gelin buraya. Hayır. Aa. Olamaz, ila- ila- ilacı hemen Purple'a vermem lazım. Ya. Az kaldı, hadi. Hadi. Purple iyi misin? İyiyim. Özür dilerim. İlaçtan dolayı kafayı yedim. Önemli değil. Green neredeydi? Green öldü. Öldü mü? Hemen yanına gitmeliyiz. Olamaz Green, geliyorum. Bekle. Ah. Önce bunu çıkarmam lazım. Ah. Hayır. Green iyi misin? Beceriksiz kontrolcümüz sayesinde seni yok ettim de. Evet, o beceriksiz kontrolcüyü bir bulursam. Neyse. İyi misin dostum? İyiyim. Sadece biraz canım acıyor ama iyiyim. Purple'da iyi kurtardık. Ha, çok sevindim. Bu çok iyi olmuş. Ama Pink öldü değil mi? Evet, Pink'i kurtaramadık. Neyse hadi kurtulduk, yine iyiyiz. Evet ama etraf çok fazla kan ve çok fazla kırıldı. Biliyorum, umarım deneklerden biri kaçmaz. Evet öyle. Green arkana bak, çabuk kaç. Ne? Vış. Aa, hayır olamaz Green. Ne yaptın sen Green'e? Yıllardır bana acı çektiriyorsun. İntikamımı alacağım. Ya. Olamaz Green, hayır.
Ya. Yakacağım hepinizi. Gel buraya. Aa. Sen de yan. Aa. Umarım Orange bizi kurtaracak kadar akıllıdır. İyi misiniz? O denek çok güçlüydü. İyiyim iyiyim ama gerçekten başka denekler de çıktı mı? Hayır, başka denekler çıkmadı ama sadece tuvaletimiz yok. Tuvaletimiz mi yok? Garip. Aslında tuvaletimiz gidiyordu yürüyerek ve barış dibili bir şeyler diyordu. Ee, neyse bir zarar olmaz. Boş verin gitsin. Hadi sizi yemek yemeye götürüyorum. Evet. Bırak beni seni tuvalet kafa. Birch dibili tap tap double yes dibili. Aa, bırak dedim. Olamaz, bu deneklerden biri, hemen onu yenmeliyim. Al sana tuvalet kafa. Öyle yere düşersin işte. Brunch dibili dap dap dap. Aa, bu da ne diyor böyle? Ha, olamaz. Çok garip. Gerçekten son günlerde ne kadar da garip şeyler oluyor. İyi misiniz bayım? İyiyim. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Biliyor musunuz bunlar ne? Şehrin her tarafında var. Şehrin her tarafında mı? Olamaz. Dostlar, işimiz zor gibi. Onların hepsini yeneriz, sıkıntı yok. Peki bunun, bunların başka türleri var mıydı? Hem de çok fazla. Bazıları roket atıyordu. O gerçekten ayvayı yedik o zaman bu sefer. Eskiden olan küçük bir hikaye. Abla hadi oyun oynayalım. Olur kardeşim. Hadi seninle beraber yumurta atmaca oynayalım. O da ne öyle? Ana sınıfında öğretmenimiz oynattı bugün. Çok eğlenceli bir oyun. Tamam ama annemizden önce izin alalım. Tamam. Anne, bugün anaokulunda yumurta atmaca diye bir oyun oynadık. Çok eğlenceliydi. Maalesef yumurtaları atabileceğiniz bir oyun oynamanıza izin vermem. Bu çok zararlı. Hayır anne, birbirimize yumurta atmıyoruz. Bir tane topu alıyoruz. Birbirimize doğru atıyoruz. Sonra o top, topu tutamayan biri olursa o kaybediyor. O zaman tamam. Tabii ki de oynayabilirsiniz çocuklar. İyi ki sizi doğurmuşum.
Anne, arkanda babam. Efendim oğlum? Bıktım senden iğrenç kadın. Aa, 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 aa. Kardeşim çabuk kaç. Gelin buraya. Anne. Anne hayır. Anne. Anne. Seni öldüreceğim. O küçücük boyunla mı? Gel. Ya. Aa. Ve böylece Orange'ın üvey babası ve Pink'in de üvey babası olan Kratos annelerini öldürür. Ve Orange da Kratos'u öldürmek için her gün daha da güçlenir. Gel buraya. Anneni öldürdüğüm gibi seni de öldüreceğim. Buna izin vermeyeceğim ya. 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 Aa. Aa. Onu yeneceğim. Aa. Aa. Hadi bakalım ya. Olamaz. Bu küçüklüğünden beri çok yetenekli olmuş. Aa. Hayır. Red, blue, green, purple. Neredesiniz? Yardım edin. Geldim dostum. O babam mı? Evet, üvey babam. Onu öldürürsen çok hoş olur. Tamam. Bir şey diyeceğim. O zaten ölmüş. Ölmüş mü? Ah, başarmış mıyım yani? Annemin intikamını aldım. Çok mutluyum. Bak dostum. Skibidi tuvaletler etrafta. Hazırlık yapmalıyız. Ve McDonald's'a gidenler de ölüyor. Çok garip şeyler olmaya başladı. Ve yeni seri Kargaşa serisinin de ilk bölümünü de bitirmemiz lazım. Haklısın. Hızlı olmalıyız. Ya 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 ya.
Öldürdüm seni Kratos. Ne oldu? Ne oldu bakalım, ne oldu? Ne oldu? Evet, evet bu. Evet. Ağla Kratos ağla. Ağla Kratos ağla. Ağla Kratos ağla. O o o o o o iyice iyice iyice. Ak. He. Ne oldu Kratos? Bakıyorum ölüyorsun. <laughs> Kafan evimde çok güzel duracak.